Brawl Stars'taki karakterler gerçekten skill mi yoksa no skill mi? Bugün bu sorunun peşine düşüyoruz. Hangi karakter ustalık gerektiriyor, hangileri kolay yoldan zafer sağlıyor? Peki Brawl Stars gerçekten dengeli bir oyun mu? Gelin bu tartışmayı birlikte derinlemesine inceleyelim. Evet, videoya hoş geldiniz. Öncelikle önceki videodan bildiğiniz üzere karakterin hasar, can yani dayanıklılık, aim yani menzil, ulti ve zorluk bakımından 10 üzeri puan verip ona göre sıralıyordum. Bu videoda ise bu sistemi geliştirmeye karar verdim. Ve artık 5 puan üzerinden değerlendirirken bunların yanına da alan kontrolü, çok yönlülük ve strateji ölçülerini de ekledim. Not olarak yüksek puan fazla yetenek, düşük puan yetenek gerektirmeyen olacak. Videoya geçelim. Colatte yüksek hasar verebilen ama sonradan hasarı düşen özellikteki bir karakter. Ultisi çok aşırı güçlü ve kesinlikle menzili yeterli. Genel olarak dengeli bir yapıya sahip, benim sevdiğim ve ucube olmayan bir karakter. Puanlamaya gelirsek hasar bakımından 3 puan veriyorum. Dayanıklılık bakımından canı fena değil, o yüzden 3 puan veriyorum. Menzil bakımından da iyi bir menzil olduğu için 3. Ulti 2 çünkü ultisi bayağı bir güçlü. Zorluk bakımından ben de çok da zor olmayan bir karakter oynayabilirsiniz. Alan kontrolü bakımından 2 puan. Çok yönlülük bakımından her oyun modunda oynanabileceği için 3 puan. Strateji bakımından da 3 puan. Toplam puan 22 puan. Orta yetenek. Colt yüksek hasar verebilen ama bir o kadar da menzili kolay olmayan bir savaşçı. Ultisi atısının daha güçlü bir versiyonu. Genel olarak zor olmayan orta bir dengeye sahip. Alan kontrolünde iyi iş yapıyor. Rastgele sıkarak oynanabilse de kendini geliştirmen gereken bir karakter. Puanlayıp uzatmaktansa benim verdiğim genel puanı göstermek daha mantıklı. Colt burada 23 puan alarak orta yetenek seviyesine geliyor. Charlie'ye baktığımızda daha çok Carl'a benzeyen bir karakter ama bence Carl'dan daha iyi özelliklere sahip. Çok güçlü ve seri özelliklere sahip. Çok yönlü bir karakter. Neredeyse her haritada gidiyor. Ultisi çok efektif. Yani savaş topunda, knockout'ta falan çok iyi giden bir karakter. Benim puanım ekranda olduğu gibi 26. Öneriyorum, çok iyi bir karakter. Janet yüksek menzil ve iyi hasar potansiyeliyle dikkat çeken bir brawler. Hızlı hareket etme yeteneği ve ultisiyle rakipleri uzaklaştırarak savaş alanını kontrol edebilir. Dayanıklılığı orta seviyede olsa da mobilitesi sayesinde kolayca pozisyon değiştirebilir. Janet çok yönlülüğüyle her durumda etkili olabilen bir karakterdir. Ancak doğru zamanlama ve strateji gerektiriyor. Ulti özellikle takım savaşlarda büyük bir fark yaratabilir. Kısacası Janet'a 31 puanı veriyorum. Niye 31 olduğunu sormayın. Yetenek gerektiren bir karakter. 1000 kupa yaparken çok zorlandım.
Bizim eski göz bebeğimiz olsa da artık ucube yapısıyla sinir bozan bir karakter. Atışı aşırı güçlü ve alan kontrolün ötesine geçip senin atışlarından kaçmamanı sağlıyor. Bir de üstüne ultisi de seni paramparça ediyor. Creeper'dan fark olmayan bu sevimli dostumuza puanım 19 önünde. Bence çok bile çünkü çok ucube. Kaçamıyorsun. Dynamike daha çok duvarların arkasından bize ne oluyor lan? Bu ses ne oluyor lan? Nereden geliyorsun? Ne oluyor lan ki? Ya yine mi sen ya? Bir git ya, bıktık sizden, bir git ya. Dolu antisi olmasından ve duvarın arkasından aksesuar basıp beni öldürmesinden ötürü Dynamike'a ekranda gördüğünüz puanı veriyorum. Hızlı da geçeceğim. Bu arada Dynamike oynamak için gerçekten de kendini geliştirmen gerekiyor. İyi oynayanlar var ama bazı kişiler de aksesuar kullanıp bizi toksik ediyor. Neyse geçelim. Bir yüksek hasar ve uzun menzile dikkat çeken bir brawler. Viral toksin saldırısı rakiplerine zehirli hasar verir ve onu sürekli zor duruma bırakır. Ultisi rakiplere büyük tek vuruş hasarı verir ve doğru hedef alındığında çok etkili olabilir. Dayanıklılığı orta seviyede olsa da yavaş hareketi onu kolayca hedef alabilir. Bir yüksek hasar ve alan kontrolü sağlamak için doğru strateji gerektiren bir karakterdir. Savunmasız olduğu için dikkatli kullanılmalı ancak doğru zamanda ulti ve saldırılarla rakiplere zor durum yaşatmaktadır. Son zamanlarda çok oynanmasa da çok güçlü bir sniper olduğunu kabul ediyorum ve benim de bazen sinirimi bozuyor. O yüzden ona verdiğim puan ekranda gözüküyor. Artı yüksek alan kontrolü ve destek yetenekleriyle öne çıkan bir brawler. Ultisi rakiplerin hareketlerini engelleyebilir ve zarar verici anlar yaratabilir. Menzili oldukça geniş olup düşmanlarını uzaktan etkili bir şekilde hedef alabilir. Dayanıklılığı orta seviyede olsa da destekleyici rolü sayesinde takımlar için çok değerli bir brawler olabilir. Zorluk seviyesi biraz yüksek çünkü doğru zamanda ulti kullanmak ve takım stratejilerinde uygun hareket etmek gerekiyor. Artı kontrol ve destek odaklı bir karakter olup doğru kullanıldığından takım savaşlarına büyük bir fark yaratabilir. Bence dengeli bir karakter. Ucube değil en azından. Nani yüksek hasar ve uzun menzil potansiyeline sahip bir brawler. Ultisi çok güçlü bir yönlendirilmiş enerji topu fırlatır ve doğru hedef alındığında devasa hasar verebilir. Dayanıklılığı düşük olsa da hızlı hareket ve uzun menzil sayesinde rakiplerini uzak mesafelerden etki eden bir karakter. Zorluk seviyesi yüksek çünkü ulti ve normal saldırı için doğru zamanlama ve hedef seçimi çok önemli. Nani yüksek hasar ve doğru hedefleme gerektiren bir karakter olup dikkatli kullanılmalı ve stratejik pozisyonlar seçilmelidir. Ve genellikle knockout tarzı haritalarda çok iş yapıyor bu karakter. Benim puanım 20.
Bazilla! Yakın dövüşte oldukça etkili bir brawler. Ultisi rakipleri yavaşlatır ve ona büyük bir avantaj sağlar. Gerçekten ucube bir karakter. Donduruyor adamı. Gidiyorsun, vuruyorsun, donduruyorsun. Çok yüksek bir hasar veriyor. Dayanıklılığı ortalamanın biraz üstünde olup hızlı hareket edebilmesi sayesinde rakiplerinden kaçabilir ve stratejik pozisyonlar oluşabilir. Bu ulti atıyor böyle hipersiz ata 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 gol atan bir karakter. Zorluk seviyesi çok kolay. Çünkü doğru zamanda ulti kullanmak ve doğru rakibe yönelmek önemli. Çoğu kişi ulti <laughs> atamıyor biliyorsunuz. Buzz yakın dövüşte güçlü fakat dikkatli kullanılmazsa savunması kalabilecek bir karakter. Video sonunda listemiz böyle gözükmektedir. Bana destek olun lütfen. Ve eğer istediğiniz içerik fikirleri varsa yorumlarda belirtin. Çok fazla içerik kıtlığı çekiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye. Abone olup beğenin. Hoşçakalın.